Gezen tavuk, tavukların doğal ortamda serbestçe dolaşarak beslenmesi ve yumurtlaması anlamına gelir. Bu tavuklara ayrıca köy yumurtası veya organik yumurta üreten tavuklar da denir. Gezen tavukların yumurtaları ve etleri normal tavuklara göre daha lezzetli ve sağlıklıdır. Gezen tavuk yetiştirmek için bazı kurallara uyulması gerekir. Örneğin, Tarım Bakanlığı'nın belirlediği esaslara göre, her bir tavuk için 4 metrekarelik açık alan ve 1 metrekarelik kapalı kümes alanı sağlanmalıdır. Ayrıca tavukların yemleri organik ve genetiği korunmuş olmalıdır. Tavukların suyu, yemi, folduğu ve havalandırması da düzenli olarak kontrol edilmelidir. Gezen tavukçuluk yapmak hem karlı hem de çevreci bir iş fikridir. Çünkü gezen tavuk yumurtası ve eti normalden daha yüksek fiyata satılabilir. Ayrıca, gezen tavuklar doğal döngüye katkıda bulunur ve çevreyi kirletmezler. Gezen tavukçuluk yapmak isteyenler için devlet veya KOSGB destekleri de bulunmaktadır. Gezen tavuk yetiştiriciliğinin avantajları şunlardır. Gezen tavuklar daha sağlıklı ve dirençli olurlar. Doğal ortamda çeşitli bitkiler, böcekler ve mineraller tüketerek beslenirler. Bu da yumurta ve et kalitesini artırır. Gezen tavuk yumurtaları normal yumurtalara göre daha yüksek fiyata satılabilir. Organik ve doğal ürünlere olan talep arttığı için gezen tavuk yetiştiriciliği karlı bir iş fikri olabilir. Gezen tavuklar çevreye katkıda bulunurlar. Doğal döngüye uyum sağlarlar ve gübreleri toprağı zenginleştirir. Ayrıca gezen tavuklar daha az yem tüketirler ve yem israfını önlerler. Gezen tavuk yetiştiriciliğinin dezavantajları şunlardır. Gezen tavuk yetiştirmek için geniş bir araziye ihtiyaç vardır. Her bir tavuk için 4 metrekarelik açık alan ve 1 metrekarelik kapalı kümes alanı sağlanmalıdır. Ayrıca arazinin etrafı kafestel ile çevrilmeli ve yabancı hayvanlardan korunmalı. Gezen tavuklar hastalık ve yırtıcı hayvanlara karşı daha savunmasız olabilirler. Açık alanda gezerken bulaşıcı hastalıklara yakalanabilir veya gelincik, tilki, sansar gibi hayvanların saldırısına uğrayabilirler. Bu nedenle gezen tavukların sağlık kontrolü ve aşılaması düzenli olarak yapılmalıdır. Tarım Bakanlığı'nın belirlediği esaslara uygun olarak gezen tavuk yetiştiriciliği yapmak için organik sertifika, veteriner raporu, işletme kayıt belgesi gibi belgeler gerekmektedir. Bu belgelerin alınması zaman alabilir ve maliyetli olabilir.